Merhabalar, ben Rozalin ACAR, Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği 2. sınıf öğrencisiyim. Size bugünkü etkinliğimi anlatacağım. Etkinliğimin adı Basit Toplama İşlemi ve Sembolleri Tanıtma. İyi seyirler. Basit toplama işlemi ve sembolünü tanıtma etkinliğimde elimden geldiğince artık malzemeler kullanmaya çalıştım. Kullandığım malzemeler çöp şiş, evde bulunan boncuklar, silikon tabancası, ip, pet şişeler ve kapakları ve artık herhangi bir kutu. Etkinliğimi sayılarla ilgili bir müzik, YouTube'dan veyahut da farklı bir yerden bir müzik açarak öğrencilerden istediği kapağı alıp düzene yerleştirmelerini isteyeceğim. Kapakların üstünde bulunan sayıların toplamı kadar boncukları sola kaydırmalarını isteyeceğim. İyi seyirler.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lay lay lay. Baloncu amca, kaç balonun var?
Gelin çocuklar, birlikte sayalım.
Yaşasın! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lay lay lay. Bakkal amca, kaç yumurtan var?
Gelin çocuklar, birlikte sayalım.
Yaşasın! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lay lay lay. Karpuzcu amca, kaç karpuzun var?
Gelin çocuklar, birlikte.
Evet çocuklar, bir elma, üç elma daha kaç elma eder?
4 elma öğretmenim.
Dört elma eder hocam.
Evet. Toplama işlemi yaparken zorlandınız mı peki?
Hayır öğretmenim.
Hayır.
Kim sınıftaki nesneleri göstererek toplama işlemi yapabilir?
Ben.
Ben.
O halde etkinliğimizi sevdiniz mi çocuklar?
Evet.
Evet.
Süpersiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.